Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile oynuyoruz. Bugün PUBG Mobile'de bir kere win almaya çalışacağım. İnşallah başarabiliriz. Arkadaşlar biraz uykum var da arkadaşlar. O yüzden sesim biraz uykulu geliyor olabilir. Çok özür dilerim. Livik miydi ya bu haritanın adı? Bakmadım. Evet, başlıyoruz. Çok heyecanlıyım. Aslında çok heyecanlı değilim. Çünkü yeneceğim yani. Yani yenmeye çalışacağım. Sizin için yenmeye çalışacağım arkadaşlar. Ya oğlum, ben bu geri zekalıyı niye takip ediyorum ya? Arkadaşlar özür dilerim, geri zekalı dedim. Çok özür dilerim arkadaşlar. Arkadaşlar çok kötü yere atladım da o yüzden ağzımdan bir an kaçtı. Ha, AK-47 bulduk. Ben buraya ilk defa atlıyorum. Ha, bekliyorum. Ben bekliyorum, severim. En sevdiğim M416 yani. Oo, M416. Arkadaşlar en sevdiğim M416 dedim. M416 çıktı. Hayattaki şansım. Ve o kadar çok seviyorum ki. Mermilerine şey yapmaya çalışacağım. Oğlum M416 bir tane daha varmış. İki tane M416 kullanamıyorum. Değişik oluyor yani. Mermisi yani birinin mermisi bitiyor arkadaşlar. Diğerinin de bitiyor. O yüzden çok seviyorum. İki tane M416. Aa, hayır. Oğlum loot'u topluyordum. Adamın loot'unu topluyordum. Kanka, kanka gel. Arkadaşlar gerçekten. Gel kurtar kanka. Arkadaşlar adamın loot'una bakıyorum. Ya böyle şey yapmayacağım. Eyvallah. Kral.
Şu adamın lootuna bakak da. Gizlice. Vallahi adam beni. Oğlum bu arada şeyim çok kötü ya. Kit falan da yok. Kit falan bulamadım. Bari şu buradan var. Param yok değil mi? Hiç param yok. Hayır oğlum ne yap? Hiç param yok ya. Neyse şundan basayım biraz. Ben
Aha, Arap kesin yumruklamam lazım.
Ha, adam konuşuyor. Hoparlörü kapamamış. Hoparlörü kapamayı unuttum. Ya abi kit lazım bana. Kit lazım. Bu adamda da yok. Hemen alalım lootunu. Dikkatlice bakayım. Vallahi bir daha şey bayılırsam yani yere şey olursam yani kötü olacak. Ha, M400 abi kaç kere M400 aldım ya. Bu arada bizim takım galiba hep buraya attım. Bir tane de orada. Abi kit lazım ya. Ha, şu ihtiyacıma yarar. En azından. Biri geliyor arkadaşlar, biri geliyor. Bir dakika. Alacağım onu, alacağım. Aa bekle. Ha, dükkan jetonu buldum. Bu adamın da kiti yok değil mi? Neyse şunları alayım. Hı. Buralarda yakında bir dükkan var mı ya? Yok galiba. Ta şeye gidemem şimdi şuraya. Krabgras'a gidemem şimdi. Oğlum buradan çıkamıyorum ya. Ha oradan alev yanardağ var. Aha. Bu arada iyi derken ben Livik çok alıyorum. Yani çok bilmiyorum.
Biraz susayım da siz biraz kızmış olabilirsiniz. Çok konuşuyorum arkadaşlar. Özür dilerim. Neyse susuyorum bari. Aa. Hasan. Bra. İnmez ki o. Keşke kendime ait. Sen. Asist mi? Ya. Ha. Ha. Bra. Adamın arabasını çalayım. Adam kızabilir bana. Oğlum orada market varmış ya. Neyse adamı alayım ya. Ayıp olacak. Vallahi gel kanka gel. Vallahi ayıp ederim. Bu çocuğu almazsa. Ne linç yerim. Ha kanka kanka. O benim kilim. Kili bana sat çal. Çalma kilimi. Aldım. Ah, mermim bitiyor. 416 mermim bitiyor diyecektim. Doldurdum hemen mermimi. Şu an çok iyiyim. Lan nereden sıkıyor? Nereden sıktı? Neyse ben kaçayım kaçayım. Kaçayım ben. Oğlum vallahi. Kanka şuradaki şeye gideyim ya. Şuraya gideceğim. Çağrı gerek. Ölmedi değil mi? Ölmemiş. Diğerlerden gideyim. Kankam. Gel gel güzelim. Ha bekle. Şu şeyi kaldırayım.
Evet. Shop'a gireceğim. Bir dakika. Shop'tan kit alayım da. Kit alayım. Al abi git. Oğlum çantamda yer yok. Başlayacağım şimdi şeyine. Çantamda yer yok ona. Abi ver ya. Çantamda yer olmuyor. Palayı bırakayım. Pala mı? Kılıcı bırakayım işte. Değil mi? Kanka 4x hangisiydi ya? 4x bu mu? 2x, 4x. Hayır 3x, 3x, 3x lazım bana. 3x, 3x. 3x de yok ki ya. M416 ile ben 3x çok iyi oynuyorum da. Bekle biraz da şey mermisi alayım. M416. Şurada değil mi? Geldi değil mi? Almışım almış. Gitti değil mi? Evet. Al. İyiyim iyiyim şu an. Çok fazla abartmaya gerek yok. Mermiyi. Lastikleri patlatmadım değil mi? Ben bazen öyle yapıyorum da. Ha birisi ölmüş. Göndereyim mi lan çağrı? İstiyor mu? Şuradan hemen götüreyim ya. Kıyamadım adamı. Aa, çağırdım bekle. Göndereceğim çağrını. Helal lan size. Çok motor var ya. Kanka nereden sıktı o? Ha. Çok kötü gitti, çok kötü gitti. İndi indi. Gittim basayım. Kanka nereden sıktı ya? Göremedim ki. İmdat dedi. Sıkma. Kanka neredesin sen? Öldü değil mi? Evet ya. Nereden sıkıyor? Aa. Kanka hiç görmedim. Vallahi.
Kanka öleceğim. Evet. Nereden sıktı ki o? Bana bir çağrı göndersenize kanka. Çağrı gönderin bana. Şu şeyleri kapatayım ya. Lütfen bana çağrı gönder. Olmadı arkadaşlar. Bir dahaki sefere görüşürüz. Bay bay.